Koronavirüs nedeniyle hayatını kaybeden Profesör Doktor Cemil Taşçıoğlu son yolculuğuna uğurlandı. Meslek hayatı boyunca onlarca doktor yetiştiren Profesör Taşçıoğlu, koronavirüse karşı canla başla ekibiyle mücadele etmişti.
İç hastalıkların ulu çınarı Profesör Doktor Cemil Taşçıoğlu'nun anısına toplandık. Acımız gerçekten çok büyük.
Dahiliye Profesörü Cemil Taşçıoğlu, koronavirüse karşı yürüttüğü mücadele sırasında bu salgının pençesine düştü.
Merhabalar, herkese selamlar, sevgiler. Hastanedeyim, bekliyorum, ilaçlarımı aldım, kendimi iyi hissediyorum. Ama zorunlu bir bekleyiş. Yarın inşallah iyi haberler alırım. Hadi hoşça kalın.
Üzücü haber çok geçmeden geldi. Profesör Doktor Cemil Taşçıoğlu 67 yaşında hayata veda etti. Vefat haberini Taşçıoğlu'nun oğlu Onur Taşçıoğlu sosyal medya hesabından duyurdu. Başkan Recep Tayyip Erdoğan vefat haberini alır almaz Twitter hesabından Profesör Doktor Cemil Taşçıoğlu için başsağlığı mesajı paylaştı. Profesör Doktor Cemil Taşçıoğlu için görev yaptığı İstanbul Çapa Tıp Fakültesi'nde tören düzenlendi. Törende mesai arkadaşları, öğrencileri ve fakülte çalışanları hazır bulundu.